Aracımız Golf sekiz Style. Açtığımız gizli özellikleri anlatacağım arkadaşlar. E, aracın hiçbir yerine delme kesme yapmadan açtığımız orijinal özellikler. Kumandadan bakın bir değil. İkinci kez kilitlediğinizde kornalı bildirim. Aracın yerini otoparkta bulmak için çok güzel bir özellik. Ee, aynı zamanda aracın kapılarının kilitlendiğinde de emin oluyorsunuz. Akabinde alarmı göstereceğim. Bu iki kez kilitlemenize gerek yok alarm için. Araç her kilitlendiğinde zaten alarm otomatik devreye giriyor artık. Bu sensörlü alarm değil de öyle işte şimşek çakınca ya da birisi kapıyı gelip zorlayınca ötmez. Çevreyi rahatsız etmez. İşte hırsız gelip kapıyı işte maymuncukla açarsa ya da camı kırıp kapıyı açarsa korna ve dörtlerde uyarı verecek. Şimdi anahtar bende. Bir kapıyı kontrol eder misin kilitli mi diye? Ha, içeriden açalım sana zahmet, hırsız gibi. Bakın gördüğünüz gibi araç korna ve dörtlerde uyarı veriyor. Ötmesini istemiyorsanız açma tuşuna bunu, tuşuyla bunu iptal edebiliyorsunuz. Şimdi güvenlikten başlamışken şuradan da şurayı da göstereyim. Normalde gündüz vakti bu arka stoplar yanmıyor. Bunları da yanar hale getirdik. Bu da ne işe yarayacak? Bu Megane dörtlerdeki arka bıyık ledler gibi işte sürekli yanacağı için arkadan çarpmaları önleyecek. Daha çok dikkat çekecektir. Bu stopların gündüz yanması da güzel bir özellik. Şimdi aracın içindeki özellikleri anlatmaya çalışayım. Daha çok kadranla ilgili şeyler açtık ama hatta açık şu anda. Şöyle aracı çalıştıralım. Bakın şimdi şurada e, kadrana R logo geldi. Gördüğünüz gibi hatta yeni tip geldi. Sonra bakın gaz çubuğumuz geldi. Bu da yeni bir kadran oluyor. Diğer kadranları da göstereceğim. Normalde bu kadran yoktu. Bu kadran da yoktu. Gördüğünüz gibi bakın gaz gazı gösteriyor yine. Hatta şu yanları da ayarlayalım bir taraftan. Direksiyon açısı şu tarafa da ne ayarlayalım? Anlık şöyle ayarlardan ekstra da ekleyebiliyoruz. Şu G ölçer çok hoş oluyor. Onu göstermek istiyorum size. Başka tamam. Evet. Mesela biraz offroad havası kattık araca gördüğünüz gibi. Şu ivme ölçer aracın ivmelenmesine göre bu top ileri geri gidecek. Dönüşlerde de yine anlayacaksınız bunu. Bu da direksiyon açımız. Şöyle çevireyim. Bakın maksimum çevirmede otuz bir derece. Geçen günkü Cupra'da da aynı şekildeydi. Dönüş açısını da ayarlayabilirsiniz. Hatta harekete başlarken direksiyon düz mü buradan görebilirsiniz. Başka hangi kadranımız geldi? Ee, şu bu da var ama esasında şuradaki Evet, Cupra kadran deniyordu sanırım buna. Aynen, bu da geldi. Şu yana eklediğimiz şeyi de göstereyim. Tork geliyor. Şurada da ek yakıt gösterebilirsem. Şöyle geri diyeyim. Hı. Ek yakıt dediğimiz ek depo değil. İşte depodaki boş alanı gösteriyor. Yani yirmi beş litre alırsanız depo dolacak anlamına geliyor. İşte bu da aracın torkunu gösteriyor gibi kadranı eklediğimiz özellikler. Ha, ortada bir de sanırım kronometremiz vardı değil mi?
Aynen abi.
Aynen, tur sayacı var. Bakın şurada. Bu da işte ölçüm yapmanızı sağlıyor. Diyelim bir yere gideceksiniz. Tabii ki hız felakettir <laughs> ama ölçüm yapmak isteyen için de güzel bir özellik. Şimdi şuraya ne getirdik? Araçta az önce bahsettiğimiz kilitte korna, şuraya menüsü geldi açma kapamaya. Gördüğünüz gibi onay sesi diye, ama zaten çift kilitte kornalı bildirim olduğu için bunu kapatmanıza da gerek yok. Çevreyi rahatsız etmeden çalışacaktır. Ee, bir de şu farlara gündüz farı açma kapama menüsü geldi. Zaten şuradan ayarlayabiliyorsunuz ama bu da yine bir özellik. Evet, şimdi aracımız çalışıyorken normalde kumandayı kullanamazsınız. Bakın şöyle kilitliyorum aracı. Açıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu da diyelim hava soğuk. Marketten bir şey alıp geleceksiniz. Aracın içi sıcak. Soğumasını istiyorsunuz. Ya da tam tersi hava çok sıcak. Bu araç Bodrum'a gidiyormuş mesela. <laughs> Yani orada çok sıcakta klimayı kapatmadan marketten bir şey alıp gelebileceksiniz. O da güzel bir özellik. Ee, söylemeyi unuttuğum bir şey kaldı mı?
Abi vallahi eline sağlık.
Vallahi <laughs> şöyle se- senin de bir görüşünü alalım.
Her şey on numara oldu.
Varsa da arkadaşlar broşür ister.
Atarız.
Arkadaşımız aracı sıfır almış.
Allah abi zaten R paket istiyordum.
Ee, evet.
Onu da bir iki kente seni gördüm.
<laughs> Sen kad- kadranlar hoşuna gidiyordu baya.
Çok çok memnun oldum. Aynen.
Peki kadranların dışında en çok hangi özellik hoşuna gitti?
Abi kadran yani sen dediğin gibi ben kornayı pek istemiyordum. Çünkü gece şöyle zannediyordum hani her biri kapıya dokununca, arabaya dokununca çalacak zannediyordum ama öyle olmuyor.
Evet, yok. Yok.
O da bir ayrı hoşuma gitti.
Evet.
Ya burada beklemediğim bir sürü özellik çıktı aslında.
Aynen.
Ben sadece kadran için gelmiştim. Yani vallahi teşekkür ediyorum.
Güle güle kullan. Hiçbir delme kesme yok arkadaşlar. Aracın O B D soketinden bağlanıp açıyoruz. Yani garanti soruluyor. Garanti bugüne kadar açtığımız hiçbir araçta bozulmadı. Onun için bozulur diye bir şey söyleyemem. Hiç de bir sorun olmadı. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben yerimizde göstereyim. Biz Ankara Balgat Çankaya'dayız ama Türkiye geneli yirmi ilde şubemiz var. Şurada gördüğünüz muhtelif araçlara muhtelif özellikler açıyoruz. Videonun sonuna ekleyeceğim WhatsApp hattından aracınıza özel broşür isteyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.